Evet arkadaşlar, Pass Royale aldım valla. Açtım siz yokken. İsmim artık normal şeyden altından. Rastgele kart hayır tabii ki de. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım yeni onda on. Şunları kullanacağım. Pekka'ya vereceğim. Yok, dev iskeleti vereyim. on. Tamam, dev iskeleti verdim. Kartlar, kitaplarımız. Artık ismimin de altından ha. Vallahi böyle beş tane daha çıktı. Bir dakika. Ale klanını verdiler değil mi? Klan arkadaşlarıma hediye vermişim. Hayırlı uğurlu olsun. on yedi bin beş yüz dört. Tamam, şimdi ben bunu kullanıyorum abi. Neye vereyim? Neye basayım? Oo, bunlar da mı var? Tamam, ben madenciye tomruğa basayım ya. Tomruğa bastım. Tomruğa bastım abi. Hayırlı uğurlu olsun. Tomruğumuz altı yüz veriyor. Oha. Şundan altı yüz tane verdi abi. Böyle Clash Royale'de bu Pass Royale böyle. Ücretsiz. Bak beleş. Beleş veriyor abi. Kaybedilen yok yani. Sıfır. Videom bu kadardı arkadaşlar. Sevdiyseniz like atıp abone olun. Görüşürüz.